El Vasi' Celle Celaluhu. Ayet. Meşrik de, mağrib de, doğu da, batı da Allah'ındır. Hangi yana, hangi tarafa dönerseniz dönün, mutlaka Allah'ın veçi oradadır. Mutlaka Allah'a dönmüş olursunuz. Muhakkak ki Allah vasi' ve alimdir. Manası: İlmi ve rahmeti her şeyi kuşatan. İnsandaki tecellisi. Allah'ın rahmeti, ilmi, mağfireti, affı, kısacası Allah'ın bütün esması geniştir ve her şeyi kaplamış durumdadır. Allah'ın Vasi isminin üzerinde tecelli ettiği kul da Vasi ismine iman eder ve gönlünü, aklını, ilmini, rahmetini genişletmeye çalışır. Benim yaptıklarım yeterlidir demez. Allah'ın her bir isminin tecellisinin üzerinde artması, genişlemesi için bir çaba ve gayret içinde olur. Böyle bir kulun gönlü o kadar genişler ki onun gönlünde bütün mahlukata yer vardır, hepsini sever. Dua. Sen vasisin Allah'ım. Senin ilmin, rahmetin her şeyi kuşatmıştır Allah'ım. Vasi isminle bize de tecelli edip ilmimizi, rahmetimizi arttır Allah'ım. Gönlümüzü genişlet Allah'ım. Zatınla, sıfatlarınla bize tecelli edinceye kadar Vasi isminin tecellisiyle gönlümüzü genişlet Allah'ım.